Ee, Türkiye'de sayılı merkezlerde yapılan e, tam endoskopik lomber disk cerrahisi e, eğitimi diyelim. Aslında toplantı bir ameliyathane ziyaretidir. E, zannediyorum İstanbul'da yapılıyor. Ankara'da yapıldığını duyduk. Karadeniz'de yapılmıyor. Onu kesin kes biliyoruz. E, ilimizde yapılması bizim için çok sevindirici. E, ilimize sağlık anlamında heyecan kattı. E, beş on santim bir kesi yapılıyor idi. Bu kesitten içeri girilip e, disk temizleniyor idi. Te-, gerekli tedavi yapılıyor idi. Şimdi artık buna gerek yok. Kalem ucu gibi bir yer. To-, e, sunumda da gösterildi. sekiz milimetrelik kalınlığında bir yer. Yani kalem sekiz milimetre herhalde şu kadar bir yer. Bu kadar bir yerden giriliyor. E, bu işlem gerçekleştiriliyor. E, üstelik çok da verimli oluyor. E, gördünüz. Kanama neredeyse yok denecek kadar az. Hasta çok kısa zamanda ayağa kalkıyor. En büyük şeyi de ağrısı yok. Ağrısı yok. Hasta herhangi bir ağrı kesici kullanmak durumunda kalmıyor. Ee, bu ilimizde yapılıyor. Demek ki ne oluyor? Buradan biz şu sonucu çıkarıyoruz. Biz teçhizat olarak, donanım olarak tamız, doluyuz. Yeter ki doktorumuz olsun. Doktorumuz ve personelimiz olduğu sürece Artvin'deki bütün sağlık kuruluşları, İstanbul'daki, Ankara'daki, Trabzon'daki, Erzurum'daki bütün girişimsel işlemleri başarır.